Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nihaiye doğru gidiyoruz. Çok az maçlar kaldı. altı tane maç sanırım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mi? Sanırım altı ya da yedi olması lazım. altı diye düşünüyorum. Neyse fazla bakmadım işte. Destemiz bu şekilde. üç nokta üç ortalama bedeli var. İksir bedeli. Hemen maça girdik. Buzcu'yu on dört yaptım. Bu şekilde daha iyi gibi deste. Bakalım. Hemen test edeceğiz. Bu arada güncelleme geldi. Ana ekran çok karışık şu anda. Bir an önce düzeltirler umarım. Ah! Ulan iki tane vurdu ya. Topu dikelim. Şövalye bir tane vursaydın be bari. Yuh! Oha! Ulan bir tane bile vurmadı ya. Yeter herhalde korumayla top. Korumaya boşuna almadık topla beraber. Kardeş! Şöyle bir varil atacağım şimdi. Dünkü videodaki gibi umarım seste sorun olmaz. Rakip bait oynuyor gibi ama nasıl bir bait? Bakalım. Ananın... Ya abi ya. Zamanında atsaydık şövalye çöp etmeye gerek kalmazdı. Şövalyeyi çöp ettiğim için üzüldüm şimdi ya. Sıkıntıya girebiliriz çünkü. Haydut da gelecek çünkü. Onu... Fıçısı yok mu acaba? Ok atacağım şöyle. Umarım fıçısı yoktur. Varsa da varilimiz var gerçi ya. Tamam, sorun yok. Sorun yok. No problem. Koruma ve topa savunuyoruz zaten haydutu ama arkasından bir şeyler gelmesin beklemediğimiz. Prens, Boss haydut falan filan. Nasıl bir deste bu ya? Oo, mini Pekka. Desteğe bak. Dayı oynamayı bilmiyor. <laughs> Yener gibi duruyoruz ama yakalanırsak da nane yeriz yani dayılar. Tamam, rahat savunacağız. Dana gibi dokuz iksir attı sağ olsun. Çok rahat savunduk. Allah razı olsun. Ah be. Kaçtı puşt. Şöyle şövalye atalım. Top çalışır. Tamam. Atak yapacağım. Niye derseniz çok iksiri olduğunu sanmıyorum. Çok iyi. Ok da atarım çeteye. Çete gelsin. Gelsin. Bayağı vuracağız. Bırakırsa vururuz. Oo! İşte bu. Çok iyi. Bu maçı alacağız ya. Güzel bir evrimli top. Diyecektim anasını ha, ittiriyordu az daha var ya. Dedim prenses kaçarsa oradan öyle işin anasını avradını der, diyecektim de neyse. Sorun yok. Şöyle şövalye bıraktım. Ardı Ardı ne amına? Artı buzcu. Sola attı. Güzel. Görebildik. Tamam. Bir atak daha. Rahat rahat atak yapabiliriz ya. Atak kartı yok gibi bir şey çünkü rakibin. Şöyle bir öngörü çete için. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kule artık varili görür müsün? Kule. Ananı keseyim kule. Böyle şey. Buraya ok. Evrimli fıçısı var mı bilmiyorum. Varsa bakalım duruma göre.
Tamam. Sorun yok. Tek yedikleri için evrimli fıçıyı bıraktım ben. Ee, ufak bir yavaşlama oldu telefonda, orada ben takıldım ona. Umarım sorun olmaz. Güzel gidiyoruz şu anda. Yine ananı kuleye vurdu mu? Vur, lan, lan oğlum şövalyeye vurmuş. Ha, kuleyi vuramamış çünkü. Ben de diyorum nasıl vurdu oğlum, öyle bir açı yok. Çok kötü bir ok geldi rakipten. Şöyle güzel bir zehir. Çok iyiyiz. Bu maçı alacağız. Şöyle hemen atak yapalım. Dur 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 dur. Varile vur. Adamsın. Şöyle güzel bir ok. Yani ne kadar işe yaradı. Güzel bir ok da. Sorun yok. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Düz attığı gibi. Tamam. Varil öl ölmesin. Güzel bir top. Çalışır zaten sonrasında. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Beyzi antiyiz ya. Güzel bir deste. O yüzden. Ee, ama maç uzadı baya. Umarım bir hata yapmayız ya. Ya da internet gidip bitmez. Roket gelecek ama yapacak bir şey yok, gelsin. Tamam. Bir şey olmaz roketten. Şöyle varil de atalım oraya. Atak yapacağım hatta. üç x'e girdik zaten. Şöyle hemen peşin peşin zehir. Çete için. Rakibin ne atacağını biliyorsanız prediction yapabilirsiniz. Ama emin olmanız lazım ondan. Bir tane fıçı vurdu ama sorun yok. Evet tamam. Şimdi ok atalım. Hiç riske gerek yok fazla. Lan zehiri seçtim ben. Ananı kestiğimin ekranı seni. Ananı avradını gömeyim senin ekran gibi. Şöyle güzel bir savunma. Hatasız oynamamız lazım sonunda. Hata yaparsak sıçış. Hemen bir atak yapalım. Savunmaya yaslanmayalım. Şöyle gelişine bir zehir. Çeteyi kullandı ama olsun. Kuleye vuracağız. Oklar fıçıya ve aldık zaten. Tamam. Çok iyi işte bu. Tertemiz oynadık be. Gap geldi gap. Gap beni. Ha, bu sıralama rozeti yani güzel olmuş ama sayı gözükmüyor. Tek sorun o. Sayı da gözükseymiş. Lan birinci de sıkıntı biliyor musun? İki vuruş atma bari. Ha tamam, en azından on dört level yaptım. Kart güçlendirmesiyle yaptım orada. Korumaya da destansı kitap mı ne? Onu, onu bastım. Oyunda o kadar şey var ki var artık <laughs> kafam karışıyor. Harbiden bunların hepsini aklımızda nasıl tutuyoruz lan biz? Şöyle ilginç bir hamle yapacağım. Garipseyebilirsiniz ama en mantıklı hamle şu anda o geldi gözüme, sorun yok. Binici geliyor, laleye bak. Lan bilerek attım dana, bilerek attım. Sanıyor ki yanlışlıkla attım. Ben madenciyi savunmak için atmıştım zaten. Tamam, sorun yok. Zaten bu maç sıkıntılı yani, zor bir maç. O yüzden üzülmeyeceğim kaybedersem de ama.
İşte topun güçsüzlüğü burada. Tesla gibi falan depreme baş kaldıramıyor gördüğünüz gibi işte böyle. Vuracak evet. Anasını satayım. Koruma atmamıza rağmen vurdu ya. Tesla'ya da dönebilirim, belli olmaz. Topu basmadım zaten daha. Ama Tesla'nın evrimi yok. Öyle bir sıkıntı var. Bu maç gitti gibi konuşuyorum ama pes etmeyeceğiz tabii ki. Şöyle buzcu atalım. Ya döngü olarak geride kalmıyor, kalmayabiliriz. İksir olarak yani bedel olarak eşit sayılır ama zaten topumuz da yetmiyor ki biniciyi durdurmaya, anasını satayım ya. Şimdi bir atak yapacağım öylesine. Öylesine değil yani, vururuz biraz. Evrimli iskeleti var mı bilmiyorum, umarım yoktur. Ya of ya. Varil niye topuna denk geldi? Aa, deprem tek atmıyor mu, iskelet atmıyormuş, tamam. Dedim ne oluyor dayı. Güzel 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 baskıyı kurduk. Bu maçı ben çeviririm dayı. Ben bu maçı çeviririm dayı. Sen rahatta kal ya. Arkadaşlar bu maçı çevirirsem abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz diye duymuşum. Doğruysa yapın. Adam binici atmıyor. Binici atması gerekiyor. Hata işte. Oynamayı bilmiyor maalesef. Ve çevirdik maçı. Güzel. Şöyle atacağım topu. Vurma ananın. Ananız bak ya, fişekçi geliyor. Aha vurmadı. Oh my god. Vurmadı. Sakin. Tamam. O topu alın. Ya ataklarımı kötü savunuyor. Orası var. Öyle bir şey var. Ama umarım binici gelmez diyecektim, geldi. Vurun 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 vurun. Hayır ya. Hadi iskelet. Ah. Varil vurmadı ya. Varil vurmadı be. Lan deprem almıyor sanırım ama alıyormuş yüz elli beş. Ya of. Başta çok hasar yedik. Başta savunma yap atak, atak yapsaymışız. Alırmışız. Ya. Konstantin geldi. Ya var ya, sırf biniciyi durduramadığı için top depreme karşı kaybettik. Ya hani şey diyebilirsiniz.
Nedir o? Anti deprem at diyebilirsiniz. Mantıklı olurdu aslında. Niye yapmadım bilmiyorum. Zaten binici ve deprem yapınca yedi iksir oluyor. Ben de altı iksire savunmuş olurdum. Korumayla falan ittirseydim. Bir dahakine yaparız. Tecrübelendik. Onu ben düşünüyordum da niye yapmadım bilmiyorum ya. O cellattan da hasar yiyeceğiz anasını satayım. Yapacak bir şey yok. Tek at bir pekka, pekka vur. Pekka vur çabuk. Pekka vur. Ya cellat ananı topa niye vurdun? Ya yine saçma sapan bir deste geldi ya. Binici falan gelmesin lütfen. Çok sıkıntılı bir atak geliyor. Atak kartı geliyor. Okey gelmedi. Ne lan bu, mezarlık mı? Eskiden böyle bir mezarlık hatırlıyorum sanki. Diyecektim binici at. Tamam, depremi yoktur herhalde bunun. Yıldırımı var mıdır? Anti deprem yaparız bundan sonra ya. Ben onu niye başta düşünmedim ki? Binici deprem zaten yedi iksir. Biz de altı iksire savunuruz anti deprem yaparak. En azından hasar yemeyiz, tamam. Gerçi öyle bir pozisyon da olmadı sanırım ama güçlü madenciye başta yakalandık zaten. Ananın... Bunu nasıl savunacağım ben şimdi? Vurma! Ağzına vurayım ya! Tamam savunduk lan. Korumalar da vurmasın hem şöyle atayım. Vurma Pekka. Ya Pekka gider ayak vurdu bir tane şövalye mi ya? Bu şerefsiz ya. Küfür yok, küfürsüz. Ah. Ulan Pekka, ulan puşt. Binici gelmeyecek mi lan? Şöyle erkenden varil atıyorum binici gelir mi diye. Tersten atak ya. Savun savun nereye kadar anasını satayım ya. Zehir mi atsak ok mu? Ok. Korumalara vurdu çok iyi. Ok tek at. Ok adamsın. Oy vurun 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 vurun. Bir şey daha atsana dayı. Dayı kuleyi aldık ama fena geliyor şu an. İksir olarak zarardayız ama savunur muyuz? Savunuruz. Cellat, cellat gelsin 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 gelsin. Şöyle full her şeyi atıyorum. Hadi ama. Dostum bro come on. Hey la oğlum biniciye vurun lan. Yıldırımı var evet, belliydi bir şey oldu. Şimdi Pekka gelirse gelmese de şöyle bir atak yapacağım. Pekka atsa keşke ya. Tamam Pekka gelmedi. Kuleye vurma. Ya şerefsiz evladı. Bak tövbe tövbe zamanlayamadık.
Tamam, çok iyi. Yıldırım boşa gitti. Oh my god, man! Geliyoruz. Ama iksir yetmeyecek işte korumalara. Pekka mı atacaksın? O ne yapıyor? Pekka atacaktı. Kararsız kaldı şu anda, dur. Vurun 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 vurun. Lan be ulan be. Şu korumalar sıkıntılı bir kart. Tamam, yine an- anti yıldırım yaparız. Bu sefer anti yıldırım. Çok iyi. Buzcuyu da ıskaladı. Çok iyi. Şöyle bir koruma. Yalandan atıyorum. Pekka mı atacaksın? Tamam, zehirle vururuz herhalde. Lan biraz vurun be, cellat bu kadar iyi savunmamalı. Lan cana bak. Ay ananız. Ah! <laughs> Ah! Varili ata atmayı düşündüm de iksir yetmedi ki dayı ya. Ata atsaydık var ya, kule varili görseydi almıştık. Ya zararda kapattık videoyu ya. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince oynadım. Yine saçma sapan desteler geldi. Biniciye bir çözüm bulmam lazım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız seviniriz. TikTok kanalıma da bakın. Açıklamaya falan koyarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.